Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emirhan, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber destemi biraz güncelledim. Domuz binicisi ekledim. Bu arada haberiniz olsun, ligleri de çıktım. Ben burada bir yerdeydim. dört bin dokuz yüz kupa civarı galiba, hatırlamıyorum tam. Buradan direkt liglere çıktım. Şimdi sizinle beraber biraz maç atacağız. Ee, ondan sonra da size oyundaki şey taktiğini göstereceğim. Hatta direkt göstereyim. Bot taktiği bu. Yaklaşık bir e, onuncu arena kadar işe yarıyor bu arada, haberiniz olsun. Korkunç kasabaya ya da elektrik vadisine kadar gelebiliyorsunuz. Şimdi taktik şu. Savaş savaş tuşuna bastıktan sonra biraz bekliyorsunuz. Evet, maç buldu. Sizde normalde yapılması gereken şey şu. Şu yukarı tarafta e, yazı kısmı geldiğinde e, siz oyunu bozacaksınız. Her yazı kısmı geldiğinde oyunu bozacaksınız. Her yazı kısmı geldiğinde oyunu bozacaksınız. Böyle belli bir süre sonra sizi direkt oyuna başlatıyor. Direkt anında. Bu adam salıyor mu, ne yapıyor? Ondan sonra direkt oyuna başlatıyor ve karşınıza bot geliyor, haberiniz olsun. Ya bunlar cidden bot, haberiniz olsun. Yani herhangi bir şekilde başka bir şey yok. Yani ya bot ya da aşırı kötü oynuyorlar. Ben de tam anlayabilmiş değilim. Ama çok kötü oynuyorlar, o taraftan bir şey diyebilirim. Ee, siz bunları çok rahat bir şekilde yenersiniz zaten. Sadece büyü oynasanız bile yenersiniz. Bu arada hasar olarak bayağı öne geçtim. Kazandım mı lan? Ne yaptım ben? Saldı oyunu. Yüksek ihtimalle. Yok, salmamış. Ama çarpmasını şu tarafa boş bir şekilde attı. Olsun. Bir zaman presimizi tekrar uygulayalım. Bu sefer Mega Şövalye kullanmayı düşünmüyorum. Bu sefer Pekka ile gireceğim ya da Valkyrie ile girebilirim. Biraz ortalama bir tank yapalım. Bu arada bu desteği hepinize tavsiye ediyorum. Güzel bir deste. Sevebilirsiniz yani, eğlenceli oynaması da. Bu arada haberiniz olsun. Yeni bir deste kurdum. Ay, yeni bir hesap açtım. O hesaba gidip elektro dev atacağım. Ve o elektro devde yaptığım şovları sadece izleyin ve bu adam gay mi? Aslında ben daha da gayim ama hem Mega Şövalye hem Elit Barbarlar saçma. Bu arada arkadaşlar yarasayı tam kule vurduğunda atarsınız. Elektro büyücü çok rahat bir şekilde kesiyor, haberiniz olsun. Yani iki iksirle kâra geçmiş olursunuz. Güzel bir şekilde. Zaten şimdi sağ kulesini aldım. Direkt ana kuleye baskı yapmayı pek düşünmüyorum. Sol kuleye bir pres yapmayı düşündüm. Ve sol kuleye bir gireceğim. İksirim tabii ki de beş olduğunda, ay on olduğunda giriyorum. Cadıyı arkadan basıp mega'ya basıyorum. Onun dışında zaten pek basmıyorum. Bu destede de yapabileceğiniz tek şey zaten bu, haberiniz olsun. Başka da çok bir şey yapamıyorsunuz. Elektro ejder atacak. Ay, elektro ejder diyorum işte. Cehennem ejderhası atacak. Gördüğünüz gibi zaten belli hareketleri sergiliyor. Büyücüsünü iskeletlerle mi kestik? Hayır ama olsun. Güzel bir şekilde hasarımızı biz verdik. Şu an öncelik bizde zaten. Takılalım oyunumuzu. Şimdi kule Pekka'ya düşündüğüm gibi olmadı. Olsun. Ee, şimdi şuraya bir tane mega şövalye atalım. Güzel.
Ardından arkasında bir tane iskelet ordusu. İskelet ordusunun biraz ölecek. Aynen de böyle. Ardından Valkür. Çok güzel öfkeyi tutturtamadık. Bu biraz kötü oldu. Bir şey yok. Tamam, onu kestik. Güzel. Elektro zaten kendi kendine ölecek ve oyunu çok güzel bir şekilde kazandım. Gördüğünüz gibi bu tarz bir desteğiyle çok rahat bir şekilde kazanabilirsiniz. Ancak ben daha e, yeni yeni liglere girdim. Ondan dolayı çok emin değilim. Siz isterseniz yani bu desteği uygulamayabilirsiniz. Çünkü bazı taraflarda yani ilk yüze falan gidersiniz. Karşı taraf aşırı şekilde güçlü oluyor bildiğiniz gibi. Onun dışında zaten bu desteğin herhangi bir zorluğu yok. Yara şey cadıları arkadan atıyorsunuz ve geri kalan her şey kendiliğinden geliyor. Dediğim gibi e, savaş kısmına basıyorsunuz. Ardından e, yukarıda zaman gözüküyor. O gözüken zamana da her o gözüken zamanda mesela tahmini süre bilmem kaç saniye dediğinde yazdığında oyunu bozuyorsunuz. Eğer uzun bir süre gelmezse e, siz direkt oyunu bozabilirsiniz. Mesela bu arenalarda çıkmıyor çünkü artık herkes bu arenada galiba ve çok rahat bir şekilde buluyor. Ee, dediğim gibi bu tarz şekilde uygularsanız çok rahat bir şekilde kupa çıkabilirsiniz. Desteniz artık önemli olmaz. Bu arada şu yarasaları da buradan bölerseniz bence çok mantıklı bir taktik yapmış olursunuz. Bazıları ee, şey düşünüyor. Ben önceden böyle düşünüyorum. Bunları niye bölüyorsun? Ne, amacın ne kardeşim mantığında. Eğer adam bir şey atarsa e, bu havacı menzilleri savunuyor ve biraz da ekstra hasar olarak öne geçmemizi sağlıyor. Ondan dolayı ben çok seviyorum bu bu şekilde başlamayı ve Tesla oynuyormuş, güzel. Galiba X Y oynuyor ama oynamayabilir. Sadece bir kartını gördüm. Çok emin değilim. Mega Şövalyemiz geldi. Güzel. Mega Şövalye olmadan aslında biraz başlamak mantıksızdı. Hata yaptım bir nevi. Ama binici attık. Sorun kalmadı. Ee, Valkür attı. O biraz sorun. Tamam. İçeri girince Mega Şövalye'yi atacağım. Aynen bu şekilde. Ardından arkasına yarasaları atacağım. Yarasaları atarsanız yarasalar e, artık kuleye odaklandığı için aşırı derecede bir hasar veriyor. Haberiniz olsun. Verdi hasarın yani haddi hesabı yok. Ve Megamız kuleye vurdu. Güzel. Da güzel bir şekilde hasarını verdi. Hatır sayılır bir hasar. Bu arada cadıları tam şuradan atarsanız, yok aslında biraz da arkadan. O full iskeletlere abanıyor ve kuleye hasar veremiyor. Ama ben yanlış attığım için tabii ki de verdi. Çünkü ben bir salam. Olsun. İskelet ordusu attı ama bu sefer düşüneni yapamadı ve biz iki mi üç hasar olsun. Ah. Olsun. Gene biz hasar olarak öndeyiz. Yüksek bir derecede. Hatta yüksek bir derecede değil, direkt öndeyiz. Zaten kazandık oyunumuzda. Hızlı bir şekilde zaten bitirelim.
Ee, buna şöyle arkadan mini pekka atayım. Ha fuck. Mini pekka şey olmadı. Görmedi onu. Valkür atayım. Golem oynuyormuş. Golem destesi oynuyormuş. Olsun, sorun yok. Hemen şu diğer taraftan bunu atalım. Ve çok güzel bir şekilde öldürdük onu. Tamam, bunlar kuleye vuracaktır. Ve Pekka'mızın eline sağlık. Hemen şuradan Mega Şövalyemizi atıyoruz. Arkasından cadımızı atıyoruz. Bir Mega Şövalyemiz çok güzel bir şekilde işini yapıyor. Gördüğünüz gibi zaten oyunu aldık. O cadı bir bokuma yapamaz. Ay cadı diyorum, Valkür bir bok yapamaz. O kuleyi kesin olarak aldık zaten. Deprem attı. Deprem mi klon mu attı tam göremedim ama gördüğünüz gibi oy-, oyun bizde. Hatta bir üç taç oynarsak aldık da üç taçı. Gördüğünüz gibi üç taçımızı da aldık. Ekstra bereketli. Bu deste dediğim gibi çok güzel. Bot taktiğini size öğretmiş olduğumu düşünüyorum. Yakında da işte diğer hesabım Elektro'da başlayacağım. Daha birinci arena. Hatta birinci arenaya yeni geçti. Çünkü daha beş saniye önce açtım. Açtım hesapta işte kendi kafama göre biraz kupa kasacağım. on tane destansı aldıktan sonra da ne yapacağımı zaten biliyorsunuz. on tane destansı almamla yaklaşık bir dördüncü arenada falan olur. dördüncü arenada da elektrodevle çok güzel şeyler yapabilirim. Ama bende de elektrodev olması lazım. O biraz problem. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan gösteriyorum. Destem bu. Deste çok hoşuma gitti. Bayağıdır zaten bunu kullanıyorum. Ben çok hoş bir deste. Domuz binicisi de ayrı bir zevk kattı bence bu desteğe. Çünkü e, Goblin artı bu bir tomruğa ölüyordu ve hiçbir bok yapamıyordu. En azından domuz binicisi bir ya da iki vuruş atabiliyor. Eğer bunu yükseltirseniz de çok güzel olur. Zaten iki üç vuruş atması bizim için yeterli. beş yüz vuruş yeter de artar bence. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Yüksek ihtimal ben bir şuralarda tekrardan ikinci mücadelecide videoyu açarım. Ya da bunun yarısında. Dediğim gibi başka diyeceğim bir şey yok. Bay bay.